Merhabalar, bugün sizinle birlikte Selçuklu tarihi kaynakları hakkında konuşmak istiyorum. Bu ilk videom Selçuklu tarihi ile ilgili temel düzey okumalar olacak. İlk başta temel düzey okumalarla başlamak istedim. İlerleyen videolarda kategorilere göre devam edeceğim. Konularına göre ayıracağım, seviyelerine göre ayıracağım. Türkiye Selçuklu Devleti olacak bunun içerisinde. Bu şekil farklı farklı sizi bilgilendirecek Selçuklu tarihi okumaları, videoları çekmek istiyorum. İlk etapta önüme beş tane temel düzey Selçuklu tarihi kaynağı kitabı aldım. Bunların e, dört tanesi günümüz çağdaş tarihçilerinin eserleri. Bir tanesi Erdoğan Merçil Hoca'nın eseri. Ben Selçuklu tarihine ilk başta Osman Turan Hoca'yı okuyarak başlangıç yaptım. Ondan sonra Altay Köymen Hoca'yı okudum. Ondan sonra Erdoğan Merçil hocaları okudum. Selçuklu tarihine ilgim oradan başladı. Ondan sonra çağdaş yazarları da okuyarak pekiştirmiş oldum Selçuklu tarihi üzerindeki bilgilerimi. Ve artık belli bir seviyeye ulaştıktan sonra da sizlere de bu konu hakkında bilgi vermek istedim. Çünkü Selçuklu tarihi çalışırken okuyacağımız kaynaklar önemli. İlk başta ben Osman Turan'la başlamama rağmen hani ağır bir kitaptır. Osman Turan en üst seviyedir. Onun videolarına daha gelmemize çok var. En üst seviyedir. Ee, Selçuklu tarihine başlayacağınız kitaplar önemlidir. Çünkü e, biliyorsunuz ülkemizde artık Selçuklu tarihi popüler hale geldi. Bu popüler hale gelmesinin de bazı kirli bilgilerin e, ortaya çıkmasına neden olabilir. Bu konuda da sağ olsun çağdaş yazarlarımız eserlerini bizden eksik etmeyerek bunların önüne geçmeye çalışıyorlar. Birçok farklı yayın evinden birçok farklı tarihçi, ortaçağ tarihçimiz eserler yazdılar. İnsanlara Selçuklu tarihini Daha iyi anlatabilmek, daha iyi öğretebilmek, kirli bilgileri edinmeli, edinmelerini engellemek adına. Bugün bahsetmek istediğim ilk kitap Profesör Doktor Aydın Usta'nın Sorularla Selçuklu Tarihi. Seçtiğim beş kitaptan üçü sorular üzerine yoğunlaşılmış bir kitap. Soru cevap kitapları. Soru cevap kitaplarıyla başlamanızın sizin için daha iyi olacağını düşündüm. Çünkü bir giriş mahiyetinde olur sizin için. Bazı temel noktaların cevaplandırıldığı noktalar var. Onları da öğrenmeniz adına. İçinde sadece bir tane, iki, e, özür diliyorum, iki tane baştan sona Büyük Selçuklu Devleti tarihinin anlatıldığı kitaplar var. Bunlar da dediğim gibi temel düzey. Çok fazla ayrıntıya girilmez. Sadece bir Selçuklu tarihi bilinci aşılamak amaçlanır. İlk bahsetmek istediğim kitap da bu yüzden e, Aydın Usta'nın Sorularla Selçuklu Tarihi. Aydın Usta çağdaş yazarlarım, ta, çağdaş tarihçilerimizden önemli bir isim. Şu an Mimar Sinan Üniversitesi'nde görev alıyor yanlış hatırlamıyorsam. Samaniler hakkında, Türklerin İslamlaşması hakkında önemli çalışmaları var. Doktorasını oradan tamamladı. Ve Yeditepe Yayınevi aracılığıyla da Sorularla Selçuklu Tarihi kitabı basıldı. Aydın Usta'nın yanlış hatırlamıyorsam tüm kitapları Yeditepe Yayın Evi'nden çıkma. Okumak isterseniz, diğer kitaplarını kontrol etmek isterseniz de Yeditepe Yayın Evi'nin internet sayfalarından kontrol edebilirsiniz. İlk önerdiğim kitap o yüzden bu kitap. İkinci bahsetmek istediğim kitap Erkan Göksu'nun Selçuklular kitabı. Bu da yine yanlış hatırlamıyorsam geçen sene çıktı piyasaya. Erkan Göksu da günümüzdeki önemli Selçuklu tarihçilerinden biridir. Önemli Orta Çağ tarihçilerinden biridir. Birçok farklı çevirme eseri vardır. Onun da doktora tezini yaptığı konu Türkiye Selçuk, Selçuklularında orduydu. Türk Tarih Kurumu yayınlarından basıldı. Ciddi bir eserdir, ciddi bir çalışmadır. Erkan Hoca'nın ordu üzerine, okçuluk üzerine, askeri, Türklerde askeri faaliyet üzerine çok ciddi araştırmaları vardır. Yani bir ordu, asker alanında özellikle Selçuklar özelinde araştırmak isterseniz Erkan Göksu'yu daha da araştırabilirsiniz. Şu an dokuz Eylül Üniversitesi'nde görev alıyor yanlış hatırlamıyorsam. Bu kitapta yine soru cevap şeklinde tavsiye ederim. Erkan Göksu Hoca'yı okumak önemlidir. Önemli Selçuklu tarihçilerimizden, önemli Orta Çağ tarihçilerimizden biridir. Kesinlikle tavsiye ediyorum o yüzden.
Üçüncü bahsetmek istediğim kitap Mustafa Alican'ın Büyük Selçuklular. Yine soru cevap kitabı. Mustafa Alican da Muş Alparslan Üniversitesi'nde görev alıyor. Kendisi Alparslan üzerine, Malazgirt Savaşı üzerine ciddi çalışmaları var. Birçok farklı kitabı da var. Hatta şuradan gösterebilirim. Alparslan kitabı burada. Mustafa Alican yine iki kitap Timaş Yayın Evi'nden çıkma. Mustafa Alican Hoca'nın da birçok kitabı Timaş Yayın Evi'nde. Alparslan kitabını da böyle göstermiş olayım. Tabii bu kitap e, kategorilerine göre ayırıcı, ayırıp da anlatacağım kitaplar listesinde. Genel bir Selçuklu tarihi değil. Alparslan'ın biyografisi tarzında. Bu kitap yine tekrar ettiğim gibi Selçuklu tarihini soru cevap olarak anlatıyor. Bu bahsettiğim beş kitapta Büyük Selçuklu tarihidir. Onu da göz önünde ayıralım. Ama içlerinde soru cevap kısmında Türkiye Selçukları ile de ilgili cevap, e, cevaplanan bazı kısımlar var. Mustafa Alican da yine günümüzdeki çağdaş tarihçilerimizden önemli bir isimdir. Selçuklu tarihi denince çağdaş yazarlarım, e, yazarlarımızdan, tarihçilerimizden belli başlı isimler vardır. Mustafa Alican da onlardan biridir. Burada farklı bir yayın evinden yine Selçuklular Tarihi kitabını gösterebilirim. Ne kadar çok kitap gösterebilirsem, tanıtabilirsem size o kadar faydalı olacağını düşünüyorum. Bu kitap da önemlidir. Konularına göre tematik bir şekilde anlatır Selçuklu tarihini. Ama çok beğenerek okuduğumu şahsen hocamıza da e, Instagram üzerinden yazarak teşekkürlerimi iletmiştim kendisine. Böyle bir eseri bize kazandırdığı için. Mustafa Alican'ın da okunması gerektiğini düşünüyorum. Bu zamana kadar bahsettiğim üç hoca Aydın Usta, Erkan Göksu ve Mustafa Alican önemli Selçuklu tarihçileridir. Bir diğer bahsetmek istediğim kitap yine Aydın Usta Hoca'nın Doğu'nun ve Batı'nın Hakimleri Selçuklular kitabı. Bu kitap e, bir Selçuklu tarihinin krono, Selçuklu tarihi kronolo, kronolojisidir. Yani Selçuklu tarihini baştan sona anlatır. Soru cevap değildir. Ama dediğim gibi temel düzey bir okumadır. E, Selçuklu tarihinin e, kritik noktaları ile ilgili bilgi edinebilirsiniz. Genel hatlarıyla bir Selçuklu tarihi öğrenebilirsiniz. Ama iler, ilerideki seviyelerde daha detaylı, muhtelif eserler okunması gerekir. Ama temel düzeyde okumanızı öneririm. Er, Aydın Usta Hoca iyidir. Kalemi de iyidir. Beşinci olarak bahsetmek istediğim kitap Erdoğan Merçil Hoca'nın Büyük Selçuklu Devleti Tarihi. Bilge Kültür Sanat Yayın Evi'nden basıldı. İnce, yüz elli sayfa kadar küçük bir Selçuklu tarihidir. Ama Erdoğan Merçil Hoca'yı önemserim. Benim e, üstadlarımız diyebileceğimiz üç hocamız vardır. Mehmet Altay Köymen, Erdoğan Merçil ve Osman Turan. Daha birçok isim sayabiliriz de benim ilk üçüm bu desem, bunlar desem yanlış olmaz.
Erdoğan Merçil Hoca'yı kesinlikle önemsiyorum. Kendisi Orta Çağ profesörü ve Türk Tarih Kurumu'nun şeref üyelerinden biridir. Birçok önemli çalışması var. Birçok farklı e, çeviri eserleri var. Mesela Ahmet bin Mahmud'un Selçuknamesini yine Bilge Kültür Sanat bastı. Bu hocanın doktora teziydi yanlış hatırlamıyorsam. Çok önemli bir çalışmadır. E, bundan sonra hatta e, bu kitabından sonra bir diğer kitabı daha var. Selçuklular ve Makaleler diye. Bu kitapları hepsini buraya yerleştireceğim, görebileceksiniz. Burada da hatta e, kendi çevirdiği Ahmet bin Mahmud'un Selçuknamesi ile ilgili makaleleri de vardır. Erdoğan Merçil Hoca'yı okumanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Selçuklu tarihi üzerinde duayen tarihçilerimizden birisidir. Şimdilik bu videonun sonlarına gelmiş olayım. Size güzel beş tane temel düzey e, Selçuklu tarihi giriş kitabı tanıtmış oldum. İlerleyen videolarda yine dediğim gibi kategorilerine göre, e, Türkiye Selçuklu Devleti özelinde, seviyelerine göre birçok farklı çeşitte videolar çekeceğim. Selçuklu tarihi ile ilgili ondan fazla video çekmek var aklımda. Elimde yaklaşık yüzden fazla Selçuklu tarihi kaynağı var. Yıl bitimine kadar hepsini tanıtmış olmayı istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.